Denizde karanlık, gökyüzüde Bir acayip kuşların hali Bakma fakirmişim, kimsesizmişim Akşam üstüne doğru kış vakti Benim de sevdalar geçti başımdan Oyan, ya, şöhretmiş, kadınmış, para hırsıymış İnsan ölürüz diye mi üzülüyoruz? Ne ettik, ne gördük şu fani dünyada? Kötülükten gayrı. Ölünce kirlerimizden temizlenir. Ölünce biz de iyi adam oluruz. Şöhretmiş, para hırsıymış. Hepsini unuturuz. Hepsini